Merhaba sevgili Özgür Usta takipçileri. Yine farklı bomba gibi video ile karşınızdayım. Bugün sizlere e, farklı dekorasyonlar serisinden İpek sıva, canlı sıva veyahut da e, yurt dışında liquit plaster veyahut da silk plaster diye adlandırılan arkadaşlar bir sıva malzemesinin uygulamasını göstereceğim. Videosunu çekip sizlerin beğenisine sunuyorum arkadaşlar. Bu malzeme kumaş parçacıklarından, konfeksiyon parçacıklarından arkadaşlar oluşan, e, içinde ses yalıtım malzemeleri e, barındıran E P S parçaları, değişik bir takım e, bağlayıcı parçalar barındıran arkadaşlar özel iç cephe malzemesidir, sıvasıdır. E, çok güzel e, örtücü bir malzemedir. Çatlakları, e, duvardaki derin yarıkları dahi örtücü, gizleyici bir malzemedir. E, antistatiktir, e, yanmaz, ses geçirmeme e, özelliği var arkadaşlar. E, ısı geçirmeme özelliği var. yüzde otuz beş, yüzde kırka yakın bir ısı geçirmeme, yüzde yirmi beşe yakın da bir ses arkadaşlar yalıtım özelliği var. Hata örtücü, duvardaki yamuklukları, arızaları örtücü özelliği var arkadaşlar. Renk seçeneği çok geniş. Ee, farklı farklı Türkiye'de üretici arkadaşlarımız, markalar var. Ee, ben o marka konusuna girmeyeceğim. Yalnız yaygın bilinen ismiyle İpek sıva veyahut da canlı sıva arkadaşlar e, diye genelde biliniyor piyasada. E, paket bazında satılıyor arkadaşlar. Paketler yaklaşık dört dört buçuk metre, ince sürümüne göre beş metre de yapabilir. E, normal bir uygulamada yaklaşık dört metre bir paket gidiyor arkadaşlar. dört metre, metrekareye gidiyor bir paket. Ee, arkadaşlar paketi e, kovaya koyduğumuzda toz parçacıklardan, elyaf parçacıklardan oluşan bir paket içeriği var. Ee, bunu sekiz dokuz kilo suyla arkadaşlar e, e, karıştırıyoruz. Mikser yardımıyla içinde e, topak kalmayacak şekilde homojen e, sakız gibi bir kıvam arkadaşlar oluşuncaya kadar karıştırıyoruz. Sonra duvarımıza e, özel ipek sıva malası var, plastik. E, bu malayla arkadaşlar tatbik etmeye başlıyoruz. Duvardaki kalınlığı yaklaşık iki milim civarında. E, daha da kalın biraz yapılabilir. Daha ince yapılırsa duvarın arkasındaki rengi gösterir. E, iyi olmaz. Yaklaşık e, bir paketi dört dört buçuk metreye, maksimum beş metreye yaymak lazım. altı yedi metreye yayarsak malzemenin e, kalitesi, güzelliği bozuluyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. E, İpek sıva malasıyla arkadaşlar demiştim, e, uygulaması yapılıyor. E, malzememiz normal saten çeker gibi duvarımıza yavaş tatbikatla sürüyoruz. Malzememiz kendisi yürüyor zaten duvarda. E, bu şekilde arkadaşlar uygulamasına devam ediyoruz.
Bu malzeme arkadaşlar e, güzel tarafı e, yanmıyor aynı zamanda. Alev yürümez bir özelliği var. Üzerinde örümcek ağı e, oluşmuyor. Ben bunu çok dikkat ettim. E, çok yaptığım yerlerde. Kendi evimde de var benim. E, iki oda arasında ses geçirme özelliği var demiştim. E, iki oda arasında yapabiliriz. Dış cepheye bakan yüzeylerin iç, evin içine arkadaşlar e, yapabiliriz. E, bunun e, tek e, eksisi arkadaşlar nemli e, zeminlerde, yüzeylerde bunu uygulayamayız. Dış cephede zaten uygulanmıyor. İç cephede yapılıyor. İç cephede banyo gibi arkadaşlar e, yerlerde uygulanmasını tavsiye etmem. Çünkü nemi emiyor bünyesine e, bu malzeme. E, duvardan e, su üzerine sıktığımızda, sprey şişesiyle üzerine sıktığımızda duvardan tekrar yumuşayıp duvardan toplayabiliriz, kovaya koyabiliriz. Gidip başka arkadaşlar bir duvara uygulayabiliriz bu malzemeyi. Böyle bir değişik özelliği var bu malzemenin. Ee, pek çok renk seçeneği var. Ee, farklı markaların kendi içlerinde de pek çok sitelerinde renkleri var. Ee, sadece beyaz rengi de var arkadaşlar bu ipek sıvanın. Ee, beyaz olarak da tavanlarımıza veya da duvarlarımıza sürebiliriz. Ama çok güzel desenleri de var. Çiçekli, böcekli. Ee, takım taraftarlarına uygun sarı lacivert, sarı kırmızı, yeşil beyaz gibi renkler de var arkadaşlar. Onların da e, taraftar e, duvarlar oluşturabiliriz. Kendi tuttuğumuz takımın taraf renklerine uygun duvarlar da oluşturabiliriz. E, bu yüzeyde ben e, müşterimin aldığı, hazır aldığı ipek sıvayı duvarına tatbik ediyorum. Desenini kendisi seçti. E, yeşil, e, beyaz parçacıklardan oluşan bir e, malzeme. E, güzel bir renk seçimi yapmış. E, marka anlayacağım burada. E, hoş bir e, efekti var rengin. Çatlakları çok güzel dolduruyor. Duvarda bayağı bir çatlak vardı bu duvarda. Eski bir bina. E, görüntü kirliliği vardı. Ne kadar boyarlarsa, sıvarlarsa sürekli duvar çatlağını belli etmiş. İpek sıvayla bu duvara, dış cepheye bakan bu duvara yalıtım sağlamış oldu. Hem de duvarın sürekli çatlayan duvarını arkadaşlar tamir etmiş olduk aynı zamanda. E, bu malzeme çatlağı göstermiyor. Çatlak e, çok büyük açılması lazım ki malzeme onu arkasına tekrar yarılıp da gösterebilsin. Malzeme çünkü esnek bir malzeme aynı zamanda. Kumaş gibi, adeta bir halı gibi duvarda. Duvarın e, malzemenin e, şöyle özellikleri de var. E, darbe emici malzeme. E, çocuk odalarında, yaşlıların bulunduğu odalarda, e, hatta evimizin bütün duvarlarında sürünebilir. E, duvarımızı, duvara başımızı vursak e, başımız yarılmaz. Çok e, yumuşak bir yüzey oluşuyor kuruduktan sonra. Kuruması hava şartlarına bağlı olarak bir gün en az sürüyor. Soğuk havalarda iki üç gün sürdüğü oluyor. Pencereleri açıp iyice bir havalandırmak lazım ki malzeme e, suyunu salsın ki kurusun. Çünkü demiştim başta e, birkaç kiloluk e, bir torba malzemeye arkadaşlar sekiz dokuz kilo su koyuyoruz.
on metrekare bir duvarda en az iki paket, üç paket malzeme. Bu demek oluyor ki yirmi beş otuz kilo su demek oluyor arkadaşlar. Ee, bu duvarın bir şekilde suyun tahliye olması lazım duvardan. Onun için camlarımızı açıp sıcak havalarda uygulamayı öneririm. Ee, kurudan sonra çok güzel halı dokusu gibi duvarda doku oluşuyor. Darbe emici. Alev yürümüyor arkadaşlar malzemenin üzerinde. Çakmakla yaksanız dahi çakmak sadece bulunduğu yaktığımız yeri siyahlandırır, karartır. Üzerine alev yürümez. Ee, misafirler evinize geldiğinde ambiyansı çok sevecektir. Çok güzel bir çünkü dokusu var. Farklı bir dokusu var. İzlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Ben Özgür Usta. Yeni videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim.